Ya bu sabah sabah alarm ne ya? Bu alarmı niye kurdum ben? Aa sahi bugün LGS var lan. Eyvah be ya. Peki annemler nerede lan? Aa, annem sesli mesaj bırakmış.
Oğlum biz bu gece babaannemlerde kalıyoruz. Yanına iki tane bıraktığım lahmacunu yemeyi unutma. Ve LGS sırana ve salon sırana bakmayı unutma.
Şu yemeklerimizi yiyelim. Sonra bilgisayardan sıra nomuza bakıp gidelim. Yavaştan çıkalım evden. Bilgisayarımızdan bir okula girelim. Girdik. Sınav bilgilerimize bakalım. Sınav bilgilerinde 3. salon 2. sıra. Saat 9.30'da sınav başlıyor. Yola devam edelim. Bir de saat kaç ona bakalım bir. Saat 8.30'muş. 9'a 9.30'a kadar daha çok var okula. Yarım saate oradayız. Ahan Şeli. Hemen şunu okula beraber gidelim mi diye sorayım. Şeli, okula beraber gidelim mi?
Hayır, ben Colt'la gideceğim.
Hızlı sal moruk.
Ne sap kaldık bugün de ya. Çok da susadım ha, dilim damağım kurudu. Ahan su satan biri. Suyu kaça satıyorsun bul?
2 liraya satıyorum.
Biz öğrenciyiz, bize 1,5'a verirsin değil mi?
Hayır vermem, 2 lira.
1,5 1,5 1,5'a halledelim şunu.
Yahu kardeşim 2 lira.
Öğrenciyiz diyoruz ya.
Tamam o zaman gel bir buçuğu al.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin sen de. LGS'ye mi giriyorsun?
Evet, LGS'ye giriyorum. İnşallah LGS bize girmez. Ahan okulun asansörü. Maske satıyor. Maske alayım şuradan bir. Tamamdır. Okulun asansörüne binelim. Biz hangi salondaydık? 4. sıra, 2. salon. Bilgisayarımızdan bir okula girelim. Girdik. Sınav bilgilerimize bakalım. Sınav bilgilerinde 3. salon, 2. sıra. Biz hangi salondaydık? 4. sıra, 2. salon. Şurası galiba. Hemen geçelim yerimize. Sınavımızda olalım. Sen de sınavı ne olur ve eve doğru yol alır.
49 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış, 52 yanlış, 53 yanlış, 54 yanlış, 55 yanlış.
İnşallah hızlı koşuyorsundur.
Niye baba?
Ölmemek için.